Evet, bir grafiğimiz olacak Orhan İnandı ve FETÖ'nün Kırgızistan'daki paralel devletiyle ilgili ve bu iade sonrasında yaşanan gelişmelerle ilgili. Oradan özel bilgiler var, pasaportu var, onları size anlatacağım grafikle. Şimdi şuradan başlayalım. Kırgızistan, Türkiye'nin getirdiği FETÖ'nün Orta Asya imamı için neden nota verdi? Şimdi hemen Orhan İnandı'nın iadesi Cumhurbaşkanımız Erdoğan tarafından açıklandıktan sonra Dışişleri Bakanlığı, Cumhurbaşkanları, Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov'un talimatıyla, bunu kendileri söylüyor. Dışişleri Bakanlığı, Kırgız Dışişleri Bakanlığı oradaki büyükelçimizi çağırdı ve bir nota verdi. Hatta dediler Orhan İnandı'yı iade edin. Şimdi bu ne periz, bu ne lahana turşusu diyebilirsiniz. Türkiye Cumhuriyeti'nin İstihbarat Teşkilatı gittiği ülkelerin gizli servislerini ve devletini çiğnercesine bir operasyon süreci yürütmüyor. Oralarla tabii ki koordineli, irtibatlı biçimde bu işleri yapıyor. Dünyanın hemen her kıtasından, Antarktika hariç, orada zaten yaşam yok doğru düzgün. Avustralya'dan da pek gelen olmadı. Hatta hatırladığım kadarıyla yüzün üzerinde gelen FETÖ'cü arasında Avustralya'dan gelen yok. Ama diğer tüm kıtalardan getirildi FETÖ'cüler. Sadece bir ülkede sorun çıktı. Onu birazdan anlatacağım. Neden böyle yapıyorlar? Çünkü o Kırgızistan'daki paralel devlet, inanın Türkiye'dekinden daha güçlü Kırgızistan'da. Bizde vaktiyle çok güçlülerdi ya. Orada daha güçlü. Sadır Japarov'u sıkıştırıyorlar. O yüzden Sadır Japarov da kendi iç kamuoyunu biraz teskin etmek için bu tür diplomatik ne diyelim sıra dışı davranışlara girişiyor. İkinci maddeye gelelim. İnandı'nın getirilmesi niçin kriz konusu oldu? Daha önce FETÖ'cülerin alındığı hangi ülkede kriz çıkmıştı? Şimdi kriz konusu olmasının sebebini söyledim. Kırgızistan'ın içinde yerleşmiş gerek gizli servisi, gerek emniyet teşkilatı, gerekse başka sivil bürokratik kurumlarında ve gerekse de sivil toplum kuruluşu olarak sözde o meşru görünen yönleriyle FETÖ'nün orada etkili bir kampanya gücüne haiz olması. Şimdi daha önce dediğim gibi pek çok yerden getirildi FETÖ'cü. Afrika'dan getirildi, Orta Asya'dan, Asya'dan dolayısıyla Güney Amerika'dan getirildi, Amerika kıtasından da getirildi, Avrupa'dan da söz konusu oldu. Yalnızca bir ülkede sorun çıktı. O da 2018'de 6 FETÖ'cünün Kosova'dan getirildiği operasyondu. Kosova'da bir bakan değişimi yaşandı o vesileyle. Cumhurbaşkanı ile Başbakan arasında bir kriz çıktı. Neden böyle bir şey oldu gibi. Çünkü Almanya maddi olarak da Kosova'ya yardımda bulunan Almanya, tıpkı Yunanistan'a yaptığı gibi Kosova'yı sıkıştırdı. Almanya FETÖ'cülerin yoğun olarak barındığı bir ülke ve Kosova'da MİT'in operasyon yapmasından rahatsız olmuşlardı. O yüzden kriz çıktı. Geniş çaplı bir kriz değildi, küçük çaplı bir krizdi ama sonuçta bu çok nadir bir örnek. Orhan İnandı'nın bu şekilde bir kriz konusu olması iadesinden sonra hakikaten Kosova'daki olaydan daha önemli bir olay olarak görünüyor. Şimdi çifte vatandaş Orhan İnandı, Kırgız vatandaşından şayet çıkarılırsa Ne olur? Kırgız Gizli Servisi'nin başkanı Kamçıbek Taşiyev geçtiğimiz perşembe bir basın toplantısı yaptı Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te. Dedi ki Orhan İnandı'nın aynı anda iki ülkenin birden vatandaşı olması bizim yasalarımıza uygun değil. Zaten Kırgız vatandaşı olduysa ki olmuştu. İşte pasaportunu görüyorsunuz şu alt kısım. Yukarıdaki Türkiye Cumhuriyeti pasaportu malumunuz. Eğer Kırgız vatandaşı olduysa ve bu da usulüne uygun olduysa o zaman Türk vatandaşlığından zaten kendiliğinden çıkması gerekirdi. Bunu yapmamış. Hatta daha sonra dönmek umuduyla böyle yapmış. Biz kendilerini de uyardık. Biz burada güvenliğinizi gizli servis olarak sağlayamayız. Kırgız Gizli Servisi'nin adı GKNB. Sağlayamayız, siz kendi güvenliğinizi sağlayın. Hatta mümkünse Kırgızistan'ı terk edin demiş. Ama bizi dinlemediler vesaire diyor. Şimdi bu vatandaşlıkla ilgili idari bir soruşturma başlatılmış. Kırgız vatandaşlığına geçmesiyle ilgili Orhan İnandı'nın. Dolayısıyla Kırgızlar bir süre sonra orada FETÖ'nün, yani Kırgızistan'daki paralel devletin herhangi bir usulsüzlükle pasaport verdiğini, vatandaşlık verdiğini Orhan İnandı'ya tespit ederse bu vatandaşlık işlemini iptal edebilir. Bu durumda FETÖ'cülerin şöyle bir propaganda yapma imkanı da kalmaz. Bu adam Kırgızistan vatandaşı, kaçıramazsınız, getiremezsiniz vesaire. Türk vatandaşı, Türk vatandaşından çıktığı yönündeki propaganda da doğru değil. Açılışta da söyledim, 23 Eylül 2024'e kadar geçerli bir pasaport süresi var. Halen Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı. Son madde, FETÖ'nün üst düzey yöneticileri firar için en çok hangi ülkeleri tercih ediyor? Dediğim gibi Antarktika haricinde her kıtaya gittiler. Mesela bir ara Adana İmamı Papua Yeni Gine'deydi. Düşünün. Yani ismini bile çok nadiren duyduğumuz memleketler bunlar. Afrika'da çok yoğunlar. Afrika'da Güney Afrika'yı bilhassa seviyorlar. Avrupa'da, Almanya'da epey muhkimler çünkü Almanya onları koruyup kolluyor. Savcılardan başlayarak, eski askerlerden başlayarak, Türk Silahlı Kuvvetleri üniformasını giymiş FETÖ'cülerden başlayarak pek çok isim var. Onun haricinde ABD'yi tabii ki çok seviyorlar. Asıl güvenlikte hissettikleri ülke ve de tabii ki Avustralya hariç aslında pek çok yerden, Orta Asya'da çok sevdikleri bir yer. Bir küresel bağlamda bir yayılma durumu söz konusu. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan da Orhan İnandı'nın yakalanması vesilesiyle açıkladı. Dünyanın neresinde olurlarsa olsunlar her zaman Milli İstihbarat Teşkilatı'nın, Türk Güvenlik Kurumları'nın, İstihbarat Teşkilatı'nın her zaman nefesi enselerinde olacak. Bu yüzden son cümle şu olsun, bu konuda söyleyecek çok şey var ama fazla uzatmayalım. Fethullah Gülen Pensilvanya Saylorsburg'da, dünyada kendisi için en güvenli yerde. Başka bir yere gitse herhalde bu kadar güvende olmayacağını biliyor. O yüzden çıkmıyor. O yüzden zaten ABD'de onu çıkarmıyor.